Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle indirimlerden yaptığım alışverişi paylaşacağım. Çok büyük bir alışveriş değil ama merak ettiğiniz bir iki ürünü aldım. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun dışında da bir iki tane marka gönderisi var. O ürünlerden de böyle kullanıp etki gördüğüm ürünler olduğu için yine onları da sizlere göstermek istedim. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz hem çok mutlu olurum hem de çok teşekkür ederim. Evet, aslında ben bu videoyu daha önce çekmiştim ama maalesef ki o gün farklı bir şampuan kullandım. Şampuanım kalmamış mıydı artık niyeydi bilmiyorum. Sonra videoya bir baktım, saçlarım böyle kabarık, çok garip duruyor. Yani hiç hoşuma gitmedim <laughs> kendimin. O yüzden dedim ki ben bu videoyu koymayayım. Hem böyle gelmesini beklediğim ürünler vardı, onları da bekleyeyim. Yeni bir video çekeyim istedim. O yüzden ilk defa da sabredip sizinle birlikte kargo paketleri açmıştım ilk defa. Ama maalesef ki o videoyu yayınlayamadığım için ürünleri açmış bulundum. Bunu da belirtmek isterim. İlk defa sizinle açmıştık ya, üzüldüm birazcık ama neyse artık sağlık olsun diyorum. Ve ilk olarak o şampuanı size göstermek istiyorum. Bu Isana Med çift etkili mentollü kafeinli şampuanını almıştım. Bunu babam için almıştım. Ben de deneyeyim dedim. Aslında kötü bir şampuan değil. Çok güzel böyle saçlarınızı ferahlatıyor. O mentol hissini çok güzel alabiliyorsunuz. Ama tek başına kullandığımda saçım diğer şampuanlara alışık olduğundan mı neden öyle oldu bilmiyorum ama çok fazla saçımı kabarttı. Bunu şöyle bir göstereyim. Kepek probleminiz varsa bence deneyebilirsiniz. Ama birazcık saçı böyle kabartıyor maalesef ki. 200 ml 32 liraydı. Bu arada sıra sıra gitmeyeceğim. Hangi mağazadan aldığımı tabii ki söylerim ama sıra sıra gitmeyeyim dedim ya. Karışık geldi birazcık şu an gözüme. Hemen şöyle geçiyorum. Sıra sıra gitmeyeyim derken yine Rossmann'dan aldığım bir şey geldi elime. Restorex'in şampuanını da 25 liraya aldım. Bunu da neden hemen aldığımı anlatayım mı size? Biliyorsunuz ki bir süredir Revolution'ın şampuanını kullanıyorum yağlı saçlar için ve inanılmaz memnunum ondan. Dönüşümlü olarak bunları kullanırım diyordum ama onu gerçekten çok beğendim. Yağlı saçlıysanız birazdan zaten yine göstereceğim ama kesinlikle bakabilirsiniz. Watsons'a girdim, 150 lira olmuş şampuan indirimde. Dedim ki çık Simge, <laughs> Restorex'e geri dön. Rossmann'da da 25 liraydı. Hemen bir tane aldım. Ama sonra anlatacağım, Watsons'ta indirime girdi. O yüzden bir tane şöyle yedeklemiş oldum. Ben bunu da beğeniyorum. İkisi de bence gayet güzel şampuanlar ama Revolution bir tık daha iyi gibi geldi bana. Hemen onu da şöyle göstereyim. Watsons'tan ilk olarak mağazasına gittiğimde indirimli olarak 150 liraya gördüm. 250 ml çok çabuk biten bir şampuan olduğu için de 150 lira vermek istemedim açıkçası. Sonra internet sitesine baktığımda 65 lira olduğunu gördüm. Hemen internetten sipariş ettim.
Sonra ertesi gün daha da yani saçma, niye böyle oluyor <laughs> bilmiyorum ama mağazada 77 liraydı. İnternette 65 lira, mağazada 77 lira. Şu an online'da fiyatını bilmiyorum ama 65 ise yani bir iki tane daha alıp yedeklemeyi gerçekten düşünüyorum. Bu salisilik asit içeren yağlı saçlar için olan bir şampuan. Zaten direkt yazıyor. Kremini beğenmemiştim. Onu tekrar söyleyeyim ama şampuanı gerçekten ama gerçekten çok güzel. Yağlı saçlıysanız indirimde kesinlikle bakabilirsiniz. Bu arada şöyle yana yana koyarken size çok yaklaşıyorum ama umarım kötü değildir. Bunun dışında bir haftadan fazla oldu diye düşünüyorum ama toplu bir şekilde alışveriş videosunda göstermek istedim. Gratis'ten bu Herbaderm'in Hello Clean yağ bazlı temizleyici balmını aldım. 215 lira olarak görünüyordu ama ben bunun fiyatını hiçbir zaman 215 lira olduğunu görmedim. İndirimli olarak 130 liradan aldım. Ben yağlı ciltlere uygun olanını aldım. Gözenek karşıtı. Hemen size şöyle göstereceğim ben ürünü. Bir haftadan fazladır da kullandığım için yorumlarımı da yapacağım. Şöyle çıkaracağım. İçerisinden bir tane spatula çıkıyor. Bunu da göstereyim. Şöyle. Bu ürünü size videoda sormuştum. Çok merak ediyorum alayım mı diye. Siz başka ürünler önermiştiniz ama ben gerçekten şu paketini falan çok sevdiğim için, yani gözüme güzel göründüğü için bunu denemek istedim. İyi ki denemişim diyorum. Hakikaten çok beğendim. Şöyle göstereyim size ne kadar kullandığımı. Ben normalde çift aşamalı temizlikte mutlaka ama mutlaka misel suyla makyajımı çıkarıyorum. Bunu kullanırken dedim ki performansını görmek için makyajımı çıkarmayayım. Hakikaten çok iyi çıkarıyor. Yani göz makyajını falan inanılmaz güzel çıkarıyor. İndirimdeyken kesinlikle bakabilirsiniz. Bence çok başarılı. Sivilce vesaire de yapmadı. Ben ondan çok korkuyordum balm olduğu için. Ama hiçbir problem yaşamadım. Çok beğendim. Bundan sonra da yani mutlaka devam ederim diye düşünüyorum. Hatta biliyorsunuz ki ben Simple'ın makyaj temizleme yağını kullanıyorum. Ama o bu kadar iyi makyaj çıkarmıyor. Çok güzel bir yağ. Böyle hassas ciltlere uygun, hiç irite etmiyor cildinizi. Ama bunun kadar iyi de makyaj çıkartmıyor. Aklınızda bulunsun. Bu da gerçekten çok güzel. Bu arada şöyle ellerimi kollarımı kullanıyorum ya. Şunu da göstereyim ya. Takma tırnaklarımı taktım tırnaklarım kırıldığı için. Bu sefer törpüleyip kısalttım ve bayıldım. Gerçekten bayıldım. Şöyle bir size göstereyim ya, çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok güzel takma tırnaklar. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa, arayışınız varsa mutlaka markanın tırnaklarına bakın derim. Yani şu desenleri falan o kadar güzel ki. Kısası da var, uzunu da var. Ben hakikaten çok beğendim. Yapıştırıcıları falan da hem çok güzel hem de çok kolay bir şekilde çıkıyor. Ben hatta size video çekmiştim. Bir videoya koyayım demiştim ama çok alakasız olur diye hangi videoya koyayım onu bilemedim. Koyabilirsem buraya koyayım. Nasıl çıkartıldığını merak edenler vardı. Çok çok basit. Ilık suya elinizi sokuyorsunuz. Tırnak itme çubuğuyla, tırnak eti itme çubuğuyla şöyle tak yapıyorsunuz. Çıkıyor tırnaklar. Onu da unutmazsam buraya mutlaka koyacağım. Hemen başka bir ürüne geçiyorum. Watsons'ta kozmet ürünleri indirimdeydi. Bana biliyorsunuz ki ilk önce marka gönderisi olarak bu ürünler gelmişti. Ben çok beğendim nemlendiricisini. Watsons'tan indirimden 90 liraya kendim satın aldım. Yağlı ve karma ciltler için bence çok uygun. Çok fazla cildinizde parlama yapmıyor.
Çok hafif bir nemlendirici. Güzel de nemlendirdiğini düşünüyorum. Cosmed'in Day to Day nemlendiricisi. Ben çok beğendim. Kuru ciltliyseniz yeterli gelmeyebilir ama yağlı ve karma ciltler kesinlikle bakabilir. Çok hoşuma gitti. Watsons'ta da hala indirim devam ediyor diye biliyorum. Bunun dışında benden istenilen bir video vardı. Onun için rimeller aldım. Lovely rimellerini deneyeceğiz. Birkaç kişi özellikle çok çok fazla istiyor. O yüzden ben de denemek için bu rimelleri aldım. Dediğim gibi aslında ilk önce sizinle birlikte açmıştım ama video <laughs> maalesef çöp olunca tekrar şimdi göstereceğim size. Ben ilk olarak şöyle Eye Catching isimli bir maskarasını aldım. Elimde 2-3 tane maskara olduğu için 3 tane daha ekledim. Ama merak ettiğiniz, denememi istediğiniz başka Lovely maskaraları varsa yorumlara bekliyorum. Yine like videosu gibi bir video yapacağım. Bunları da gün gün deneyeceğim. Ondan sonra videosunu size çekeceğim. Şöyle bir fırçasını göstereyim ama size. Şöyle bu çok esnek, yumuşacık, güzel bir fırçaya sahip. Silikon bir fırça. Bunun fiyatı 30 liraydı. Watsons'ın online'ından aldım. Ama bunlarda zaten indirim vesaire yok. Bir tane daha rimelini aldım. Lovely'nin False Lashes isimli bir rimeli. Bunun da fırçasını göstereyim. Bu da 30 liraydı diye hatırlıyorum. Hepsini teker teker deneyeceğiz. İlk önce ben bir bakayım tabii ki akma yapıyor mu, dökülme yapıyor mu? Ondan sonra videosunu çekeceğim. Bir tane daha aldım. Bunu özellikle çok merak ediyorum. Bu da yine 30 liraydı diye hatırlıyorum. Lovely'nin Vampire Lashes isimli maskarası. Bunun da fırçası şöyle eğimli, tombik bir fırça. Bunun dışında sizin merak ettiğiniz ürünlerde de indirimler vardı. Ben de dayanamadım, aldım. Bunlardan bir tanesi LA Colors'ın yeni far paletleri. Ben bu yeşili tercih ettim. Hani en güzeli buymuş gibi geldi bana. Normal fiyatları bayağı yüksek LA Colors için. İndirimli olarak 130 liraydı. Ben Watsons'ın online'ından yine indirimli bir şekilde 95 liraya aldım. Doğruyu söylemek gerekirse LA Colors böyle çok uygun fiyatlarla hayatımıza girdiği için 95 lirada pek yani iyi gelmedi bana ama hem renkleri çok güzel hem de çok merak edenleriniz var. O yüzden denemek istedim. Bunu da yine bu hafta birlikte deneyeceğiz. Hakikaten çok güzel görünüyor renkleri. Bir diğer merak ettiğiniz ve denememi istediğiniz far paleti de Flormar'ın bu yeni serisinden bir far paletiydi. Tabii ki en renklisini seçtim. Aynı gün Gratis'te Watsons'ta yanlış hatırlamıyorsam 140 liraydı. Ben Watsons'ın online'ından 65 liraya aldım. Bunun da renkleri çok güzel görünüyor. Bunu da bu hafta deneyeceğiz. Hakikaten çok güzel böyle yazlık far paletleri. Umarım pigmentasyonları da güzeldir. Şöyle bir göstermiş olayım. Hemen şöyle sepetime bakıyorum neler kalmış. Bunu videoda denemiştik ama kasa arkası indirimi devam ettiği için tekrar göstermek istedim. Nivell'in kaş sabitleyicisi gratis'te kasa arkasında 20 lira.
Videoda izlemeyenler için şöyle göstereceğim tekrar. Rengi sarı, çok böyle ağır bir kokusu yok. Güzel bir kaş sabitleyici. Kaş döküyor diyenler oldu. Ben açıkçası o kadar uzun süre kullanmadığım için döktü vesaire diyemiyorum ama güzel bir şekilde sabitledi. Fırçasını falan da beğenmiştim ben. Kullandıktan sonra döküyor mu dökmüyor mu tabii ki yorumumu yaparım ama 20 lira için ben açıkçası performansını iyi bulmuştum. Hemen bir başka ürüne geçiyorum. Gratis'ten tabii ki asansörlü kaş kalemi aldım Lykd'ın. Bendeki numarası 160. Yanlış hatırlamıyorsam ben bunu 18-19 liraya aldım diye hatırlıyorum. İndirimde almamıştım sanki. Normal fiyatında almıştım diye hatırlıyorum. Bundan çok memnunum. Bence çok doğal, çok güzel bir şekilde kaş çizebiliyorsunuz. Çok kolay bitiyor tabii ki ama fiyatı çok uygun ve kesinlikle değer diye düşünüyorum. Bunun dışında yine Gratis'te Flormar ojelerde ikinci ürün %50 idi. Tanesi 15 lira. 128 numara şöyle bordo scrim'i aldım. Çok güzel bu arada rengi. Bir tane de klasik 319 numara aldım. Bakıyorum gratisten başka ne aldım? Evet. Bir tane de şöyle makyaj çantası aldım. Bunun aynısı bende vardı. Yırtıldığı için tekrar bundan almak istedim. Çok pahalanmış her şey. En uygun buydu. 22 liraya inmişti. O yüzden bir tane aldım. Bence çok güzel. Çok tatlı. Yine gratisten Dove sabun aldım. Bu da indirimde 24 liraydı. Hindistan cevizi yağlı ve badem sütü özlü olanını aldım. Ben bunları seviyorum. Eli çok fazla kurutmuyor. İndirimlerde eğer böyle elleriniz çok fazla kuruyorsa bunlara bakabilirsiniz. Gerçekten güzel. Bunun dışında da bir tane Sephora'dan mavi eyeliner kalem aldım. Bunu daha önce 77 liraya almıştım diye hatırlıyorum Sephora'nın online'ından. Bu da yine aynı şekilde Lykd'ın asansörlü kaş kalemi gibi çok çabuk bitiyor. Azıcık kaldı diğerinden. Ve açarken böyle birazcık kırılıyor yani kalemin ucu. İyi bir kalem tıraş almam lazım. Aslında bu konuda da öneriniz varsa çok mutlu olurum. Benim kalem tıraşım bayağı kırıyor kalemleri. Bundan aldım. Fiyatı 120 liraydı. Böyle %10'luk bir indirimim varmış. 107 liraya aldım. Şu an bu kalemi kullanıyorum. Daha önce biliyorsunuz ki yine Revolution'ı kullanıyordum. O çok güzel bir kalemdi. Kesinlikle ona da bakabilirsiniz ama birazcık akma yapıyordu bu alt tarafa. Şimdi bununla işte spor yapıyorum, çok sıcak ortamda vesaire falan hiçbir şey olmuyor. Asla akmıyor. Çok güzel bir kalem. Bunun siyahına, kahvesine, her rengine bakabilirsiniz. Mükemmel bir kalem. Şöyle göstereyim. Bunun adını da yazacağım mutlaka. Evet, şimdi gelelim. Çok tatlış bir şeyler aldım. Ama bunları sizinle birlikte deneyeceğiz. Hiç denemedim. O yüzden yorumlayamayacağım. Şöyle paketini açmıştım. İçinizde kullananlar var mı bilmiyorum. Kullanıp memnun kalanların yine yorumlarını bekliyorum. Mini düzleştiricilerden aldım. Şöyle renk seçemiyorsunuz. Bana çok güzel, tam istediğim iki rengi göndermişler. Tanesi 37 liraydı. Şöyle güzel bir kutuda minicik bir düzleştirici. Hatta şöyle bir açıp bakalım ya. Açmaya kıyamamıştım ama bir açıp bakalım. Umarım performansı iyidir.
Ben şey gördüm, Instagram'da gördüm muhtemelen bir Reels'ta. Çok güzel maşa yapılıyordu. Dedim belki hoşuma gider, bir deneyeyim. Sizinle birlikte deneyeceğiz. Vallahi çok tatlı duruyor. Umarım işe yarar bir şeydir. Bayağı güzel. 37 liraya da çok çok iyi yani. Tabii işe yarıyorsa, yaramıyorsa da artık yapacak bir şey yok. Ben böyle çantama falan atarım diye düşündüm. Bir de gelmeyen bir tane kargom var. Şu ara yani hepimiz görüyoruz. Eyüp Sabri Tuncer'in saç sirkesi. O kadar çok gördüm ki hani dedim ki ben de deneyeyim ya. Gerçekten hani bu kadar güzel bir şey mi? Onu da bekliyorum. Muhtemelen yarın gelir. Ondan aldım. Onu da deneyeceğiz. Bakalım hakikaten iyi mi? Çok merak ediyorum. Bir de şişesi çok güzel ya. Vallahi sırf şişesinden dolayı aldım. Neyse. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hemen bir iki ürün daha kaldı. Onları göstereceğim ve markalardan gelenlere geçeceğiz. Rossmann'dan şöyle bir tane de Dala'nın nemlendirici sıvı sabunundan almıştım. Bu da 1,5 litresi 29 lira. Bu da aklınızda bulunsun. Bu da aynı şekilde elinizi kurutmayan güzel bir sabun. Markalardan gelenlere geçmeden önce size bir de parfüm göstermek istiyorum. Ben bunu daha önce Instagram hikayelerimde paylaşmıştım. Çok fazla ilginizi çekti ve çok fazla DM geldi. Görebildiklerimi tabii ki yanıtladım ama buradan da toplu bir şekilde hepinize ulaşması için söylemek istedim. Sorularınız genelde şey oluyor çünkü hani güvenebilir miyiz? Gerçekten güzeller mi? Kalıcılıkları nasıl olduğu için ben şunu söyleyeyim ki kesinlikle bir işbirliği değil, reklam değil. Sayfanın sahibi benim çok sevdiğim bir abim. Parfümlerini ben de çok severek kullandığım için paylaşmak istedim sizinle. Ben bu ünlü olan parfümlerden bir tanesini kullanıyorum. Maison Francis Kurkdjian Paris Oud parfümünü kullanıyorum. Ünlü markaların parfümlerini de orijinal kutularında uygun fiyatlara sayfada bulabilirsiniz. Hem buraya ismini bırakacağım hem de açıklamalar kısmına Instagram hesabını bırakacağım. Şöyle göstereyim size. Ben kalıcılığını, kokusunu çok beğendim. Ha derseniz ki bunun orijinali kokladın mı? Vallahi koklamadım ama bu halini bile inanılmaz beğendim. Orijinali nasıldır hiç hiç bilmiyorum. Gerçekten çok güzel. Şöyle kutusunu göstereyim. Kutusu falan da aşırı güzel. Bu tarz parfümlerden hoşlanıyorsanız, böyle dünya markalarını uygun fiyatlara almak istiyorsanız kesinlikle bakabilirsiniz sayfasına. Şöyle göstereyim size. Gerçekten kokusu, kalıcılığı harika. Yani ben gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim. Hakikaten çok beğendim. Çok severek kullanıyorum. Size de şöyle bir göstermiş olayım dedim. Çünkü çok fazla soru geliyor. Özellikle güvenebilir miyiz diye ve kokusu, kalıcılıkları nasıl diye. Ya ben çok beğeniyorum. Kalıcılıklarını da çok başarılı buluyorum. Yani sabahtan akşama kadar gerçekten o koku benimle birlikte oluyor. O yüzden tekrar tekrar göstermek istedim size. Ürünleri göstermeden önce yine bir şey söyleyeceğim. Bitmez, açıklamalarım bitmez biliyorsunuz ki. Bu konularda hassas olduğum için ben bunları söyleme gereği duyuyorum. Aslında hiç insanlar söylemiyor, hiç takmıyor çoğu kişi ama ben gerçekten üzülüyorum yani. Hani 150 videodur bir sürü şeye dikkat ediyorum. Bir sürü şeyi kendim satın alıyorum. Bir tane hediye ürün gelmiş. Çok beğenmişim. Sizinle paylaşmak istemişim. Hemen aşağıya işte bedava geldiği için övüyorsun. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Sevgili arkadaşım, bunları yazanlara söylüyorum. 150 videodur zaten bir sürü ürün almışım. Hiç kimsenin, hiçbir markanın pahalı ya da Uygun fiyatlı hiçbir ürününe ihtiyacım yok. Her zaman da size söylüyorum. Gerçekten iyi olduğunu düşündüğüm iyi markaların güzel ürünlerini deneyip kabul edip sizlerle deneyimlerimi paylaşıyorum. Bundan yana hiç şüpheniz olmasın ama illaki de hani böyle yorumlar yapacağım diyorsanız da tabii ki yapın. Canınız sağ olsun ama gerçekten inanabilirsiniz bana bu konuda. Yani dediğim gibi bu zamana kadar bu konuda o kadar seçici oldum ki 1000 aboneden beri zaten işbirliği geliyor ama kaç tane işbirliğimi gördünüz? Hani çok iyi markaların ürünlerini bile çoğu zaman kabul etmiyorum cildime uygun olmadığı için. O yüzden hani bunları da böyle sürekli söylemek istemiyorum ama gerçekten çok üzüldüm. Bir tane bile böyle yorum gelse çok kafaya takıyorum. Takmamak lazım. Biliyorum alışmak lazım ama tekrar bir söylemek istedim. Hani daha ne diyeyim bilmiyorum. Beni tanıyan tanıyor diye düşünüyorum artık. Bana bu konuda güvenebilirsiniz ama güvenmezseniz de dediğim gibi canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Ve hemen ürünlere geçiyorum. Şöyle bir tane HC Care'den sanırım böyle okunuyordur. Bitkisel saç bakım kompleksi geldi. Bu böyle %100 bitkisel içerikli bir saç bakım yağı. Hemen size göstereceğim. Normalde kullanıyorum ama size göstermek için hepsini kutularına tekrar koydum. Bunun içinden normalde bir saç bonesi de çıkıyor. Şöyle göstereceğim. Cam şişede çok güzel bir ürün. Ben kullanmaya başladım. 2 haftadır kullanıyorum. Haftada 2 kez uyguluyorum. İlk olarak bu saç bakım kompleksinin etkileri benim bildiğim kadarıyla hızlı saç uzatmak, işte yeni saç oluşumuna yardımcı olmak, kepek probleminiz varsa, herhangi bir saç deri probleminiz varsa bunlara çözüm buluyor. Saçlarınız röfleli ise, çok yıpranmışsa yine bunlara çözüm buluyor. Ben şimdi 2 haftadır kullandığım için hani saç uzatıyor, saç çıkartıyor tabii ki diyemem. Düzenli bir şekilde kullandıktan sonra bu yorumları yapacağım. Ama 2 haftadır gözlemlediğim bir şey var ki kesinlikle bu saç uçlarındaki kırık görüntüyü, yıpranmış görüntüyü çok güzel alıyor ve saçlara ciddi bir parlaklık veriyor, yumuşaklık veriyor. Yorumlarında şey okumuştum. Ağır bir kokusu var, saçta biraz kalıyor diye. Bana hiç ağır gelmedi kokusu. Bence çoğu kişiye de ağır gelmez diye düşünüyorum ve kesinlikle de saçta kalıcı değil. Yani benim saçımda en azından kesinlikle öyle bir kötü koku vesaire olmadı. Bence çok güzel. Bunun yanı sıra da şeyi fark ettim. Bunu Instagram'da da söylemiştim. Normalde bu saç yağlarında hani böyle etki aslında o günlük genelde çok belli oluyor. Ertesi gün ya da bir iki gün sonra çok fazla o etkiyi alamıyorsunuz. Ben bunda yani 3-4 gün net bir şekilde saçın yumuşaklığını, parlaklığını görebildiğimi düşünüyorum. O yüzden çok hoşuma gitti. Şu anda da sanırım indirimde. Eğer böyle farklı bir saç bakım yağı arıyorsanız ve denemediyseniz kesinlikle bakabilirsiniz. Ben de teşekkür ederim gönderdikleri için. Gerçekten çok güzelmiş mesela. Bilmediğim bir üründü. Hani görüyordum ama denemediğim bir üründü. O yüzden çok hoşuma gitti. Bunu da yine gönül rahatlığıyla sizinle paylaşabilirim. Bunun dışında da Cosmed'den yeni bir paket aldım. Normalde size anlatmıştım. Ben ilk olarak bu seriyi deneyecektim sivilcelerim için. Ama sivilce tedavisi döneminde olduğum için bu seride asit içerdiği için maalesef deneyememiştim. Cosmed bana şöyle Skinologist serisini gönderdi. Ben de birkaç ürününü denemeye başladım. Birkaç ürününü de çok yavaş ve çok dikkat ederek yaz geldiği için rutinime dahil edeceğim ama ben ilk olarak kullandıklarımla yorumlamaya başlamak istedim. Çünkü ilk izlenimlerim çok olumlu. Sizin de bilmenizi istedim açıkçası. Ben şöyle ilk olarak temizleme köpüğünden başlayayım. Hepsini tekrar kutularına koydum ki güzel görün diye. Şöyle çıkartacağım. Bu ürünler tam olarak yağlı ciltlere, akneli ciltlere, kızarık ciltlere uygun ürünler. Sivilce tedavim bittikten sonra da rahatlıkla dediğim gibi başlayabildim birkaç ürününe. Ve şu an çok iyi gittiği için de sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir tane yüz temizleme köpüğü var. Aynı zamanda da vücudunuza kullanabiliyorsunuz. Ben şu an bunu yüzümde kullanmıyorum. Yavaş yavaş dediğim gibi rutinime dahil edeceğim ama şu bölgemde kullanmaya başladım. Benim stres kaynaklı maalesef ki buralarımda da dökme oluyor. O yüzden bunu denemeye başladım. Zaman ilerledikçe kesinlikle yorumlarımı yapacağım. Bu da alfa ve beta hidroksi asit içeriyor. Yani gündüz de kullanabiliyorsunuz ama kesinlikle ve kesinlikle güneş kreminize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve önerilen kullanma şekli de her gün değil ama haftada 2 defa, 3 defa yüzünüzü bununla temizleyebilirsiniz. Benim ilk olarak yorumlarda okuduğum şey şöyle hafiften ilk kullandığınızda yüzünüzü yakıyormuş. Ben yakma olarak değil ama şu bölgemde hani bir ferahlık hissi olarak onu algıladım. Yüzüm için henüz denemedim. Şimdi hemen denediğim ve 2 haftadır düzenli bir şekilde kullandığım bir ürüne geçeyim. Yine Skinologist serisinin azelaic asidi %10'luk. İçerisinde işte madecasoid var, niasinamid var. Şöyle yanından da bir okuyacağım. Akneye, kızarıklığa eğilimli hassas ciltlerin aydınlık ve nemli bir görünüm kazanmasına yardımcı serum olarak geçiyor. Bunu gündüz gece istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ben daha önce azelaic asit kullanmamıştım ve ilk defa Cosmed'le tanıştım. Ve dedim ki neden daha önce bu içeriği kullanmamışım? Hassas ciltlere çok uygun. Hatta yanlış bilmiyorsam tabii ki siz de mutlaka araştırın. Roza hastalarının bile rahatlıkla kullanabildiği bir serummuş, bir içerikmiş. Çok hafif, çok güzel. Yani ben bunu geceleri uyguluyorum, gündüz uygulamıyorum ama su gibi yapısını da size göstereyim. Sanırım başka markalarda yapısı farklıymış yorumlardan anladığım kadarıyla ama Cosmed'de şöyle bayağı su kıvamında. Ben gerçekten çok beğendim. Cilde hakikaten çok güzel bir aydınlık görüntü veriyor. Sivilcelerin geçmesinde de bence çok etkili. Yani hızlandırıyor o süreci diye düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti. Ben düzenli bir şekilde kullanmaya devam ediyorum ama 2 haftalık sonuçlara bakacak olursak çok çok iyi. Böyle bir içerik kullanmak istiyorsanız ki yaz ayları için de uygunmuş. Kesinlikle yağlı, böyle akneli bir cildiniz varsa buna bakabilirsiniz. Bir diğer kullandığım ve çok beğendiğim bir ürünü göstermek istiyorum size. Direkt elime geldi. Bu serinin yine salisilik asitli bir kil maskesi var. Aman Allah'ım diyorum. Bak Yani <laughs> yemin ederim bir anda şimdi konuşmam değişti. Hakikaten bu zamana kadar kullandığım en iyi kil maskesi. Ya tekrar şunu söyleyeceğim. Asla bu videolar işbirliği falan değil ya. Gerçekten değil. Olsa ve hepsini övecek olsam kullanmadığım ürünleri de överim size. Çoğunuz zaten bunun farkında ama yani hani bir kere daha söylemiş olayım. Vallahi değil. Bu kil maskesi aşırı iyi bir kil maskesi. Yine 2 haftadır düzenli bir şekilde kullanıyorum. Ben haftada 2 kez tüm yüzüme uyguluyorum ama bunun dışında bir şekilde daha uyguluyorum. Bunu da yorumlarında görmüştüm. Sivilceniz çıktığında lokal olarak sivilcenize uyguluyorsunuz. Bir gece ya da hani kaç saat bekletmek istiyorsanız bekletiyorsunuz. Hakikaten sivilcenizi o kadar hızlı kurutuyor ki hızına inanamazsınız. Ben öyle söyleyeyim size. Normalde benim sivilcelerim çünkü çok hızlı bir şekilde kuruyup geçmez ama 2-3 günde, yani bu azelaik asit ve bu salisilik asitli kil maskesi sayesinde 2-3 günde hakikaten geçiyor. Hatta geçen hafta videoda acaba gördünüz mü son videoda? Bu tarafımda böyle üçlü sivilceler vardı. Hatta şurada hafif geçmek üzere. Şu biraz büyük olduğu için henüz sönmedi ama sivilce tedavime güvenerek çok fazla abur cubur yemeye, fast food yemeye başladım. Sivilcelerim daha hızlı geçiyor diye. Bu ürünler de hakikaten buna çok yardımcı oldu. Bu tarafımda çok fazla sivilce çıkmıştı. Gerçekten kurudu yani sivilcelerim. Sadece şurada minicik kaldı. Bu da gidiyor. Bu da biraz büyük olduğu için bu yavaş gidiyor ama bu da gidecek. Çok beğendim. Kesinlikle bakabilirsiniz. Hatta şöyle paketinden yine size bir okuyayım. Çünkü atladığım bir şey olmasın. Yağlı, karma ve akne eğilimli ciltlere özel cilt tonu eşitsizlik ve pürüzlerini azaltmaya yardımcı kil maskesi. Ürünlerin hepsinde uyarı olarak kesinlikle ve kesinlikle SPF 30 ve üzeri güneş kremini rutininize eklemeniz tavsiye ediliyor. Tabii ki zaten güneş kremini hepimiz kullanıyoruz ama asla unutmayın çünkü hepsinde asitler var. Sadece 10 dakika bekletiyorum cildimde. Hakikaten tertemiz oluyor. Bugün de bu arada burun çevreme yapmıştım. Çok başarılı buldum ya. Ya bu zamana kadar kullandığım en iyi kil maskesi. Rutinime böyle tam olarak dahil edemedim. Sadece şunu bir kez kullanabildim. Bunu henüz kullanamadım. Bir tane %2'lik beta hidroksi asit içeren konsantre bir jel diye hatırlıyorum. Hemen bakayım. Solüsyon var. Yağlı ve akneye eğilim ciltlerin arındırılması, cilt yüzeyinin yenilenmesine yardımcı peeling etkili solüsyon var. Bunu da göstereyim. Bunu sadece bir kez uyguladım. Vallahi yani bir şey diyemeyeceğim. Tabii ki etkisini görmek için bir süre kullanmak lazım ama şöyle bir ürün. İçerisinde yine salisilik asit var, niasinamid var. İçerikleri çok güzel. Yani tam böyle akneli ciltlere uygun ürünler var. Hakikaten çok güzel ama yaz geldiği için çok bu iki ürünü çok dikkatli kullanmam gerekiyor. Onları bir ayarlayıp bir düşünüp o şekilde rutinime dahil edeceğim. Bir tane de %5'lik mandelik asit var. Mandelik asit de daha önce hiç denememiştim.
Bu da yine aynı şekilde cilt tonu eşitsizlik ve pürüzlerini azaltmaya yardımcı jel krem. Bunun da şöyle bir şişesi var. Ürünler bu kadardı. Bunları size göstermek istedim çünkü özellikle azelaik asit ve kil maskesinden inanılmaz memnun kaldım. Bir fikir olsun size de, belki farklı bir kil maskesi arıyorsanız kesinlikle Cosmed'e bakabilirsiniz. İndirimler devam ediyor diye hatırlıyorum. Benim göstereceğim ürünler bu kadardı. Aldıklarım bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.